Herkese selam. Bugün sizlere Emir Timur, yani tam adıyla Timur bin Taragay Barlas hakkında konuşacağım. Timur bin üç yüz otuz altıncı yıl, dokuz Nisan'da Keş arazisinde, şimdiki Şehrisabad, Özbekistan'da hayata gelmiştir. bin üç yüz yetmiş yılında Timur, Semerkant'ı ele geçirerek Çağatay Hanlığı'nın yerine kendi yönetimini kurdu. Ancak, Cengiz Han soyundan gelmediği için Han unvanını kullanmadı, onun yerine Emir, lider unvanını aldı. Timur genç yaşta savaşlarda başarılar elde etti, Barlas boyunun lideri oldu. Cengiz Han'ın soyundan gelen birini kukla han yaparak gerçek gücü elinde tuttu. bin üç yüz yetmişte Semerkant'ı ele geçirerek Timur İmparatorluğunu kurdu ve Semerkant'ı başkent yaptı. Timur'un büyük seferleri ve fetihleri, Harezm ve Orta Asya seferleri, Harezmşahlar Devleti'ni yıktı, Semerkant'ı ticaret ve bilim merkezi haline getirdi. İran ve Mezopotamya seferleri, İran'daki Moğol yönetimine son verdi. Bağdat'ı fethederek Abbasi halifesini kontrol altına aldı. Altın Orda seferi, Altın Orda Hanı Toktamış'ı yendi. Bugünkü Rusya ve Kırım'a akınlar yaptı. Hindistan seferi, Delhi Sultanlığı'nı yıktı, Delhi şehrini yağmaladı, büyük bir yıkım gerçekleştirdi. Osmanlı'ya karşı Ankara Savaşı, bin dört yüz ikide Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid'i yendi, Bayezid'i esir aldı, Osmanlı'da Fetret devri başladı. Timur acımasız ve zeki bir imparatordu. Sanata ve bilime çok önem verirdi. Fetihlerinde büyük yıkımlar yaptı ve katliamlar gerçekleştirdi. Cengiz Han'ın mirasını aldı ve büyük bir imparatorluk kurdu. Timur, Bibi Hanım Camii, Şahkı Zinde Türbesi gibi büyük eserler yaptırdı. Mezarı bin dokuz yüz kırk birde Sovyetler tarafından açıldığında, beni rahatsız eden büyük bir savaşa sebep olur yazdığı söylenir. Mezarı açıldıktan üç gün sonra Nazi Almanyası, S S C B'ye saldırdı. Timur Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan, İran, Afganistan, Pakistan, Hindistan'ın kuzeyi Irak, Suriye, Anadolu, Altın Orda, Rusya'nın güney bölgelerini fethetmiştir.